Evet arkadaşlar, bugün taksiciliğe başladık. Selamünaleyküm. Aleykümselam Şahin, gel otur. Kanka hadi numara çevirip birilerini arayalım. Vallahi bana uyar kanka, hadi ara. Şöyle. Hmm, hmm, çalıyordur. Hmm. Aa, biri arıyor, bekleyin. Evet buyurun Akasya Durağı, buyurun. Alo. Alo. Ses gelmiyor ya. Alo. Alo, sağır mısın kardeşim? Alo. Sizin ben... Oğlum küfür etti de kapattı ya. Hadi başka daha arayalım. Hmm, hmm. Alo buyurun. Siz kimsiniz? Alo. Oğlum konuşsana alo. Alo hey hey hey. Oğlum sağır mısın? Kap Aa kapattı bu. Şimdi kimi arayalım? Hmm, ay pardon. Oğlum adam bize az önce kız ses çıkardı, sonra pardon dedi, kapattı, ben de anlamadım. Şimdi gel lokantada aray- arayalım. Hmm. Buyurun evet lokant lokantacı. Alo. Ses gelmiyor sanırım. Alo. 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 Alo ses gelsin oğlum. Sen kimsin ya? Senin ben kapattı şey. İşte öyle şey. Hmm. Alo buyurun Akasya Durağı. Hemen geliyoruz. Ne? otuz bir sokak mı, ne diyorsun oğlum? Kap Bak kardeşim ne? otuz bir sokak Yılmaz Sokak'a gideceğiz, tamam mı? Gelin gelin. Evet, nereye gidecektiniz? He tamam gidiyoruz. Sonra gidiyoruz, sonra da yürüyeceğiz. Ne oluyor lan burada? Çıkıyorum lan ben arabadan. Lan gitme, hayır. Kardeşim bir iki dakika gideyim oraya, karımı şey yapacağım. Aman kardeşim yanlış söyledim. Ka iki dakika karımı şeyini alayım, geliyorum ben be. Parayı vereceğim, tamam mı sana? Tamam. Ucuz atlattık he. Evet ya. Bu hala parayı vermedi ya. Kazıklandı. <laughs> Oğlum ne karanlık lan burası. <laughs> Ne oldu lan Şahin? Kazıkladılar beni. Oğlum seni nasıl kazıkladılar lan? He anladım. Şimdi sen o kadınla, kadınla erkek kavga ettiler. Sonra da parayı vereceğim dediler. Sonra kaçtılar, daha da vermediler değil mi? Nereden biliyorsunuz ya? He ben bilirim bilirim bak bana da... Ee, Bu kadar geldi.
Yasallam, yasallam.
Şahin bravosun ama bir şey diyeceğim sana. Allah belanı vermesin, şaka yaptım. Sen çaycılığa ne oldu lan senin? Patron vallahi çaycılıktan atıldım ya. Bir gün gitmediğim için. He anladım. Alo buyurun Akasya durağı buyurun. Bak yım bak Çiçek Sokak otuz ikiye gidiyorsun, tamam mı?
Yerden toplasana.
Benim ben odun bulmam lazım. Çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor. Ç- odun çık. Oğlum sen benim odunlarımı çalmışsın. Ha? Nasıl çalmaya çalışıyorsun lan? Abi evet üşüyordum, ne yapayım ya? Abim yok. Abim kaçtı herhalde evden. Bilmiyorum ben ne nerede. yüz senede ay yüz sene diyorum. elli ay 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 on senedir yok valla. Anladım. Oğlum. Senin abin kim lan? Benim abim kim biliyor musun? Kimmiş lan? Şahin. O nasıl isim lan? Mal öyle isim gerizekalı ya. Sen bok yapamaz sana. Bu bana o bana bir bok yapamaz, merak etme. Seni öldürürüm lan. İzle de gör o zaman. İzle de gör.